He? Bağırma bir daha bana öyle. Daha bağırıyor bak ya. Otur kız buraya, ders bitmedi. Otur. Otur çiz. Başlarım şimdi sana ha. Tamam, beyaz sayfa açıyorum, gel.
Takip et. Hiçbir şey gözden kaçırmayalım, anlaştık mı?
Otur çiz. Bak ya, oraya çizsene. Senin var ya senin.
Teğmen Çiğdem'e
E, niye kaçıyorsun?
Suriye pazardayız. Suriye şimdi
Getir. Ver. Koyak şuraya. Ver. Otur.
Markus'un izini bulmaya çalışıyor komutanım.
Çiz şuraya. Çiz. Kalem öyle değil. Şöyle tutulacak.
Ve kendini riske atacak hiçbir harekette bulunma.
Evet. Evet.
Emredersiniz.
Aferin. Şuraya da. Gökkala yere değil. Şuraya çiz.
Bilmiyorum.
Çizmiyorum değil. Çizeceksin. Şuraya.